3 Pepsi kapağını veya mavi açma halkasını gönderen 6 kişiye milli takımla beraber Avrupa heyecanını yaşama şansı. 2 kişiye Mercedes CLK 200 kompresör. 20 kişiye Sony televizyon. 2,5 litre kapaklarında milyonlarca 600'lük Pepsi. Şimdi kazanma zamanı.
Özlediğiniz kaymaklı köy yoğurdu, Pınar tarafından Türkiye'de ve dünyada ilk kez el değil, hava değil, bakışlar bile değmeden üretildi. Böyle kaymak, böyle lezzet, böyle teknoloji sadece Pınar'da. Kaymaklı köy yoğurdunun lezzeti şimdi doğal ve güvenli. Pınar Kaymaklı Yoğurt.
İçinde çıtır gofret, nefis karamela, üstünde sütlü çikolata, Ülker Luna!
Dikkat! Luna'da hayat var.
Danone doğal yoğurt ev yoğurdunun yerini tutar mı?
Danone doğal yoğurt ev yoğurdu gibi katkısız. Üstelik sütün saflığı bilimsel olarak kontrol ediliyor. Mayası da özenle seçiliyor. Şimdi otomobil hediyeli.
Danone.
Hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini biliyorum. Ancak tek başına bitkiler yeterli değil.
Bu yüzden Palmolive en iyi bitkileri saçınızı besleyen vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü ve bilimin uzmanlığını birleştirdi.
Palmolive Naturals ışıl ışıl güzel saçlar.
İstanbul'un trafiği iyice kalabalıklaştı. Çünkü şimdi Praktiker var. Praktiker Tem Kartal çıkışında açıldı.
Praktiker hesaplı yapı marketi.
Samanlıkta iğne aramayın. İlk WAP telefonu Nokia 7110'la dünyayı parmağınızın ucunda oynatın. Nokia, Connecting People.
Bakar mısın şuna? Sararmış mararmış, solmuş. İnsanın canı yemek yapmak istiyor mu? Ha?
Saklaması, kullanması en temiz margarin. Yeni Luna Pratik. Yoksa siz hala...
Schwarzkopf sunar. Yeni Vital kalıcı saç boyası. Badem proteini ve kayısı yağıyla saça güç ve canlılık verir, saçınızdaki beyazları %100 kapatır. Haftalarca. Schwarzkopf. Profesyonel kalite.
Kontrolsüz güç, güç değildir. Pirelli.
Gerçek çileğin tazeliği ve doğallığı Kartdor'un nefis dondurmasında saklı. Kartdor, lezzetin gerçek keyfi. Algida'dan.
Dünyanın en hassas cildi kimin cildi? Nivea biliyor. Dünyanın güvendiği cilt bakım uzmanı Nivea'dan Nivea Baby saç ve vücut şampuanı. Hem saç hem vücut temizliğini bir arada sunan özel bir şampuan. Bebeğinizin gözlerini yakmaz, papatya özüyle cildini rahatlatır. Nivea Baby, ilk günden sağlıklı bir cilt.
Unutmuyorsunuz. Hüner'i kullanın, bir hafta sonra tekrar göreyim.
Şimdi hamur işlerinde kesin başarı için yeni bir yağ var. Adı Hüner. Hüner'le kekler kesin daha çok kabarır. Börekler kesin kat kat açılır. Kurabiyeler ağızda daha çok dağılır. Hamur işinde kesin başarı için yeni Hüner yağı.
Şimdi hamur işi, hüner işi.
Kızartma kokusu her yerde.
Şimdi kötü kokulardan kurtulmanın yepyeni bir yolu var. Yeni Febreze. Febreze ayakkabılarınıza, yataklarınıza, perdelerinize sinen kötü kokuları başka bir kokuyla örtmek yerine kökünden söküp atar. Üstelik en narin giysilerinizde bile güvenlidir. Gündelik temizliğin vazgeçilmez parçası Febrez'le hem kumaşlarınıza hem de sevdiklerinize rahat bir nefes aldırın. Kötü kokuların üstünü örtmeyin. Febrez'le kökünden temizleyin.
Febreze, deterjan ve yumuşatıcı reyonunda.
7 gün. Bu tat aceleye gelmez.
Bosch'tan örnek bir kampanya. Peşin fiyatına 10 taksit. Yani 10 ay 0 faiz. 0 faiz. 0 faiz. Üstelik hemen teslim.
Yeni Faza. Kumaşa sinen kötü kokuları yok eder.
Döşeme yeni mi?
Fazayla her şey yeni kokar.
Hey Misbon, kahveli karamelli hey Misbon. Çok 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 lezzetli, sen de ye. Hiç durma.
Var mı keyfe?
Dışı çıtır içi fıkır, onu yiyen kıpır kıpır.
İçi nefis kahveli ya da karamelli krema. Dışı ağzınızda eriyen çıtır çıtır şeker.
Misbon. Rakipsiz bonbon.
Misbon kahveli, Misbon karamelli. Kent'ten.
Dipteki kireç ve kalıntılara ulaşamıyorsun, toz ol.
Dur bir dakika. Şimdi Dixie aktif tuvalet tableti var. Özellikle akış borusu gibi fırçanın ulaşamadığı yerlerde aktif tablet kireci yok eder, hijyen sağlar.
İşte temizlik böyle olur.
Yeni Dixie aktif tuvalet tableti. Derinlemesine temizlik.
Sürdükçe sürdükçe hayatın lezzeti. Mutluluk Mutluluk sürüyor Ramo.
Çamaşır makinesi üreticileri olarak 11 yıla eşdeğer kullanımda yaptığımız testler makinelerin metal, lastik ve plastik gibi parçalarına zarar vermeyen güvenli bir çamaşır suyunun olduğunu kanıtlıyor. Biz Ace El ve Matik'i öneriyoruz. Tek yapılması gereken ön yıkamada makineniz su alırken sadece Ace El ve Matik kullanmak. Sonra ise deterjanla ana yıkamaya devam etmek. Ace El ve Matik'i makinelerinizde güvenle kullanabilirsiniz.
Ace El ve Matik. Başlıca çamaşır makinesi üreticileri makinede güvenli olduğunu onaylıyor.
Suya doymayan süper emici halkalar sadece Selpak havluda.
Ne çabuk içtin.
Ben değil ki onlar.
Onlar kim?
Filler.
Selpak, her zaman farklı.
Sabah oldu, kalkma vakti. Duş, temiz çamaşırlar. İkisi de güne kendini tertemiz hissederek başladı. Ama sadece biri bu duyguyu gün boyu sürdürebiliyor. Neden mi? Çünkü sadece biri yeni günlük bakım ürünü All Days'i keşfetti. Yeni All Days'in eşsiz yapısı kokuyu ve nemi içine hapseder. Siz de kendinizi gün boyu tertemiz hissetmek için yeni All Days'i deneyin.
Orkid'den yeni All Days. Kendinizi her gün, gün boyu iyi hissedin. Efsanevi süt banyosunun sunduğu güzelliğe ulaşmanın şimdi yepyeni bir yolu var. Yeni Hacı Şakir sütlü sabunlar. Hindistan cevizi sütü. Cildinizi derinlemesine besleyip nemlendirirken sağlıklı bir görünüm ve yumuşaklık kazandırır. Hacı Şakir, saf ve doğal güzelliğin sabunu. Dişlerim nere?
Dişleriniz daha beyaz olsun istemez misiniz? Yeni Colgate Sensation White dişlerinizi klasik diş macunlarından daha etkili ve hızlı beyazlatır, dişlerinizde kalıcı bir beyazlık sağlar.
Tekrar deneyelim mi?
Yeni Colgate Sensation White, gerçekten daha beyaz dişler için.
Cildinizde Nivea Soft'un inanılmaz yumuşaklığını hissedin. Nivea Soft kolay emiliyor ve öyle etkili nemlendiriyor ki sanki ılık bir yaz yağmuru gibi. Nivea Soft. Harika.
You to me are sweet as roses in the morning. You to me are soft as summer rain at dawn. In love we share that something rare.
Sonra da bir tane sincap böyle çikolataları paketliyordu.
Tabii tabii. Ay.
Milka, kalpleri yumuşatır.
Zor ve yoğun bir günün ardından ve de her gün yeni Johnson's pH 5.5 üçü bir arada makyaj temizleme mendilleri. İçerdiği özel Johnson's losyonuyla tek bir dokunuşta etkili bir yüz temizliği, göz makyajını yumuşak bir şekilde çıkarmak ve cildinizi canlandırmak için. Temiz, yumuşak ve sağlıklı bir cilt. En etkili şekilde sadece birkaç saniye içinde. Yeni Johnson's pH 5.5 üçü bir arada makyaj temizleme mendilleri.
Gazete almak için 100 bin lira ayırıyorsanız yarın bir değil iki gazete alabilirsiniz. Nasıl mı?
Rekabete hodri meydan. Buyurun, yeni bin yıl 50 bin lira.
Yarın 100 bin lira verip iki yeni bin yıl alın. Birini arkadaşınıza hediye edin. Türkiye'nin en kaliteli gazetesiyle tanışsın.
Sadece 50 bin lira.
Rekabete hodri meydan.
Türkiye'nin en büyük, en etkili, en ayrıcalıklı gazetesi Hürriyet şimdi 100 bin lira. Tüm Türkiye Hürriyet okusun diye.
Sana yakışan kırmızı beyaz kampanya Total'de. 24 forması. Full depo artı 500 bin liraya Euro 2000 kaskolu ve Total'in hediyesi Fanatik gazetesi. Herkes için kampanya Total'de. Doğru yerdesiniz.
Neden bazı insanlar diğerlerinden daha iyi olmak için mücadele eder? Belki zafer, belki hırs, belki tutku, belki de bir Whopper. Uğrunda mücadele ettiğiniz hiçbir şey ama hiçbir şey alevde pişmiş bir Whopper kadar lezzetli olamaz. Doğru bir Burger King restoranına gidip dünyanın en lezzetli burgerini tadın. Whopper, farkı tadında, alevde ızgara. Sadece Burger King'de.
Oğlum, doğumunla aydınlandı dünyamız. Seninle büyüyen mutluluğumuz, yaşattığın gurur ve o tatlı heyecan. Bugün yepyeni bir hayata adım atıyorsun. Bu mutluluk ömür boyu sürsün. Kızım, hoş geldin ailemize.
Pırlanta, sonsuza kadar. De Beers.